Bak iyi ki polar arabadaymış işte. İyi ki çıkarmamışım. Sıcak düşürüyor şu an. Şu an ısınırsın tamam.
Sen üşüyeceksin, alsana şunu.
Ya hayır Ömer. Sen benden daha çok suda durdun. Çok korktum ya. Ya ölseydin böyle duruyordun gerçekten. Ya sana bir şey olsaydı.
Tamam korkma, buradayım işte. Geldin, hayatımı kurtardın. Da sen nereden biliyordun?
Ömer? Nereye gidiyor bunlar? Ne iş var burada ya? Kim? Polisi mi arasam? Ömer'e zarar verirlerse bir de. Bunlar o adamlar. Ömer yok. Ömer! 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 İşte sonra elindeki ipi çıkardım. Sonra teneffüs yaptım, kalp masajı yaptım. Ne bileyim bildiğim, derste öğrendiğim her şeyi yaptım işte.
Bir de o dersleri sevmiyordun.
Evet, gerçekten çok salakmışım. O kadar işime yaradı ki.
Cesur sevgilim benim. Tamam, tamam. Tamam. Ağlama bak buradayım. Buradayım.
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.